Evet arkadaşlar, bugün size dolmayı oymadan nasıl kolayca doldurabileceğimizi göstereceğim. Ağzını da rahatlıkla kapatacağız. Şu şekilde kesiyorum. Kestikten sonra oldukça yakın bir yerinden kesiyorum gördüğünüz gibi. Bu kısım kendiliğinden düşüyor. Artık bunu oymakla uğraşmamıza gerek yok. İçini çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi tamamdır. Bunu karışmasın diye içine koyuyorum. Hepsini bu şekilde kesip sonra içlerini doldurduktan sonra kapatıyorum. Tencereye dizip pişiriyorum. Önemli olan şöyle ince kesmeniz. Şu şekilde. Bakın çıktı bile. Burada çıktı. Hepsini içine koyuyorum. Ve bütün dolmalar şu anda doldurulmaya. Evet, dolmayı doldurduktan sonra ağzını bu şekilde kapatıyorum. Bu görmüş olduğunuz yerden normalde domates kapatırız biliyorsunuz. Ben bol domates sosu ya da salçayla tereyağını karıştırıp suyuna koymak yerine hepsini, onu yaparken göstereceğim size, dolmaların içine girecek şekilde bütün dolmanın pişme suyunu içine aktırarak çok daha güzel pişiyor ve çok daha çabuk pişiyorlar. O şekilde pişiriyorum. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok çok kolay bir yöntem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalar hazır. Ben salçalı, tereyağlı, karabiber ve tuzlu bir sos hazırladım. Böyle içleri de böyle harika suyunu çekerek pişiyor. Size rahatça göstermek istiyorum. Şimdi sığ bir tencerede bunu gösteriyorum size. Birazdan düdüklüye alacağım bunu. 15 dakikada pişireceğim. Hazırlamam iç malzemesiyle birlikte 10 dakika sürdü. Zaten kesme işlemi 1-2 dakikada bitti. 1-2 dakika bile sürmedi. Bütün dolmaları böyle güzel tereyağlı sosla dolduruyorum. Geri kalan suyumu da boşaltıyorum. Bu şekilde ve dolmalar hazır. Birazdan da pişip sizlere ne kadar güzel piştiklerini göstereceğim. İç malzemesini ekstra anlatmadım. 300 gram kıyma, yarım su bardağı pirinç, tuz, karabiber, 3 yemek kaşığı ev yapımı salça koydum ben. Böyle bol salçalı olsun istiyorum. İsterseniz bir diş sarımsak da koyabilirsiniz. Bir tane büyük soğan doğradım. Bu kadar. Birazdan sunumda görüşürüz.